Çorum Belediyesi İslam alemini mateme boğan Kerbela hadisesinin yıl dönümünde Son Nefes Kerbela adlı program düzenledi.
Devran olup müsait ol kavmimi hayaya, ol
İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Ubeydullah Sezikli ile birlikte Çorum Belediyesi Türk Halk Müziği Koro Şefi Kazım Mercan'ın Duazı İmam ve Deyişleri, İran Sanat Akademisi Tarihi Başkanı Kaveh Kururabe'nin ezgileriyle renk kattığı programda duygulu anlar da yaşandı.
Eser seher yelleri sanki matem havası.
Program boyunca okunan ilahi, deyiş, mersiye ve duazı imamları büyük bir dikkatle dinleyen salondaki çok sayıda izleyici, böyle bir programın düzenlenmiş olması nedeniyle Belediye Başkanı Muzaffer Külcü'ye teşekkür etti.
Ateş yanıp kazan coşar, ateş yanıp kazan coşar, dalga gelir boydan aşar.
Programa Belediye Başkan Yardımcısı Zeki Gül ile birlikte İl Kültür ve Turizm Müdürü Ali Özüdoğru, Belediye Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Mustafa Ercan da katıldı.